Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasında deplasmanda Viktoria Plzen ile karşılaşan Fenerbahçe'de sarı kart gören İsmail Yüksek ve Jayden Oosterwolde cezalı duruma düştü. UEFA Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasında temsilcimiz Fenerbahçe deplasmanda Çekya ekibi Viktoria Plzen ile karşı karşıya geldi. İki oyuncu cezalı duruma düştü. kırk üçüncü dakikada orta alanda topla buluşan Ladra, İsmail Yüksek'in müdahalesiyle yerde kaldı. Hakem faulü yapan İsmail Yüksek'e sarı kart gösterdi. kırk sekizinci dakikada sağ kanattan ceza sahasına girmek isteyen Suare'ye faul yapan Jayden Oosterwolde de sarı kart gördü. Avrupa Kupalarında bu sezon üçüncü kez sarı kart gören İsmail Yüksek ve Jayden Oosterwolde, Ferencvaros mücadelesinde cezalı duruma düştü. Performansı, bu sezon Fenerbahçe formasıyla on dört resmi maça çıkan İsmail Yüksek bu karşılaşmalarda bir gol ve bir asistlik skor katkısı sağladı.